Sağ olun. Başarılar.
Saffet Belediye Başkanı. Sertaç Güleç, Belediye Başkanı Yardımcısı.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Değerli başkanım, hoş geldiniz. Yeni dönemde inşallah işbirliği, uyum ve koordinasyon içinde ilçemize güzel hizmetler yapmak nasip olur. Ziyaretiniz için size ve değerli heyetinizle birlikte ziyaretiniz için çok teşekkür ederim. Çok memnun olduğumu ifade etmek istiyorum. Ee, yeni dönem inşallah yeni bir başlangıç, taze bir başlangıç, iyi bir başlangıçla güzel işler yapmak, hemşehrilerimizi memnun etmek, hemşehrilerimizin refah düzeyini yükseltmek nasip olur. Bizim küçük bir hazırlığımız olacak, e, taleplerimiz, isteklerimiz olacak. Her e, biz ilçemiz için, Zeytinburnu için e, ne yapmak gerekiyorsa yapmaya hazırız. Çok teşekkür ederim size, heyetinize, e, kıymetli ziyaretiniz için. Sağ olun.
Estağfurullah. Ben de Ömer Arısoy Başkanımıza e, bu dönemde başarılar dilerim. E, yolu açık olsun inşallah Zeytinburnu halkına e, ve İstanbul'umuza e, bu hizmet döneminde işbirliğiyle çok güzel işleri hep beraber sağlarız. Sonuçta e, seçim bitti ve hizmet dönemi başladı. Hepimiz birer kamu kurumunun e, başında insanlarımızın, vatandaşlarımızın yetki verdiği kişileriz. İşbirliği içerisinde hiçbir ayrım yapmadan e, süreci İstanbul Büyükşehir Belediyesi adına e, yönetme gayretimiz en üst seviyede olacaktır. Zeytinburnu bizim merkez, İstanbul'un en göbeğinde duran merkez ilçelerden bir tanesi. Bu bağlamda önemi büyük. E, arzumuz ve isteğimiz İstanbul'u dünyanın e, hak ettiği yerdeki, konumdaki seviyesinde e, daha yüksek yerlere taşımak. E, bu bağlamda e, ilçeleri ziyaret ediyorum. otuz dokuz ilçeyle birlikte önümüzdeki beş yılı konuşuyoruz ve bu beş yıl aslında bir nevi bizim e, sağlıklı bir stratejik plan oluşturmamıza da altlık oluşturuyor. Çünkü her ilçenin kendi bakışıyla bir hafızası var e, ve her ilçenin talepleri var. Bunları yerinde dinlemek ve e, ardından da inşallah çok güçlü bir stratejik planı, otuz dokuz ilçeyi dinleyen bir büyükşehirin e, hazırlamasının e, bence belediyemiz, halkımız çok büyük faydasını görecek.
Bu kapsamda her ilçeye iki saat, üç saat vakit ayırarak bütün bürokrasiyle birlikte ziyaret ediyorum, dinliyorum ve buradan da çok güzel aslında sonuçları, verileri alıp arkadaşlarım yine sizlerle istişareyle birlikte süreci hazırlayacaklar. Elbette bütçemiz, yatırımlarımız, önemli hizmetler hangileri, öncelikleri hangileri, mümkün olduğu kadar ortak akılla karar verme gayreti içerisindeyiz. Bu e, çok sağlıklı da bir yerel yönetim disiplini de e, kurumlar arası geçişi de sağlayacağına eminim. Bu bağlamda daha önce yaptığımız ziyaretlerle başladığımız ilk e, buluşmalarımızı bu, bu dönem biraz daha yukarı seviyeye taşıyarak daha geniş çerçevede üç yüz altmış derece meselelere eğilerek yapıyoruz ve sonrasında da arkadaşlarımızı görevlendiriyoruz. E, bu yönüyle bugünkü buluşmamızın verimli geçmesini diliyorum. E, hem Zeytinburnu'na e, iyi hizmetler sunalım hep birlikte hem de buralardan doğan o işbirliği bütüncül olarak İstanbul'umuza, on altı milyon insanımıza e, iyi bir hizmet dönemini nasip etsin, E, sağlasın dilerim. E, duamız o. E, tekrar görev döneminizde başarılar.
Sağ olun.
E, seçilen tüm meclis üyelerine başarılar, bürokraside görev alan e, arkadaşlarınıza başarılar dilerim.